Allah'ı çocuklara korkutarak değil, onu öcü gibi göstererek değil, yakan, çarpan, yamultan olarak değil, seven, merhamet gösteren, şefkat gösteren bir yaratıcı olarak tanıtmalıyız. Korku değil, sevgi ön plana çıkmalı. Allah kendisini Kur'an'da isim, sıfat, fiilleriyle tanıtmıştır. Bu çerçevede çocuklarımıza Allah'ı sevdirerek onların kapasitesine uygun bir şekilde anlatmalı, tanıtmalı, ifade etmeliyiz. Korku değil, sevgi Allah'ı. Sevmeseydi yaratmazdı. O bizi seviyor. O bizi seviyor. Korku değil, sevgi Allah'ı. Korkutarak değil, sevdirerek.